Arkadaşlar, bu videoda da voltaj bağımlı akım kaynağına bakalım. Bunun da kodu G. Yine G ile birlikte alıyoruz onu. İşlem alırken şu şekilde yine komponentlere girip G'yi seçiyoruz. G'ye tıkladığımız zaman G direkt geliyor. Otomatik geldi. OK diyoruz. Şimdi bu şekilde buraya yerleştireceğiz ama buradaki gerilim kaynağını biz V1'e alalım. Artı eksiği sol tarafa çevirmek istiyorum. Ancak yönü de yukarıya doğru olsun. Yani ayna görüntüsünü almak istiyorum. Bunun için bakın sağda yukarıda ayna görüntüsü alma mirror diye bir kısım var. Buna tıkladığınız zaman direkt komponenti ayna görüntüsü alır, sağ tarafa doğru çevirir. Bu şekilde kullanıyoruz bunu. Bunu buraya yerleştirdikten sonra bir tane direnç yerleştirelim sağ tarafımıza, sol tarafımıza. Yerleştirdik. Devremizi çizelim şimdi. Çizdik. Toprağı unutmuyoruz. Yine toprağımızı yerleştirdik. Nereye bağlı olacak bu dedik. Bunun artısı devrenin artısına, eksisi kaynağın eksisine bağladık. Daha sonra direncimizin değerini girelim. 5K. G'mizin değerine gireceğiz. Yine bağlı olduğu akım kaynağının kaç katı olduğunu yazacağız buraya. Örneğin yine 2 yazalım. Öteki 10'du. Bu 2 oldu. OK'ye basıyoruz. Şimdi devremizi çalıştıralım. Çalıştırdık. Şimdi buradaki gerilim kaynağındaki değeri kaç volt? 10 volt. Burada akım kaynağında ne görmemiz gerekiyor? Tıkladık. 10 amper 20, 10 volt gösterdi. Akım 20 amper. Yani iki katı. Bağlı olduğu gerilim kaynağının iki katı büyüklüğünde bir akım üretecek bir elemana sahip olduk. Voltaj bağımlı akım kaynağı demektir bu da. Bunun da şekli bu kadar arkadaşlar.